Rüzgar Arda gel.
İyi izleyin. Bakın.
Arda Rüzgar sadece bak gövdesine vursana ağacın. Yavaşça ama. Üf.
Gel nerede?
Yavaş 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 yavaş. Her yer toz oldu. Ve tamam ağaç. Ağaç köpeğe bakar mısınız? Güvercinler. Ağaca zarar vermeden babacığım bak.
Bunlar
Kırılır babacığım, kırılır.
Var.
Ardacığım bir durur musun?
Çok güzel sekiyorlar. Sekiyor.
Bir dur bir saniye, bir dakika, saçında bir şey var. Bir dakika dur gel bir. Of. Tamam Rüzgar yeter. Şşş. Gençler.
Nasıl böyle yatıyor? Bak bu da yatıyor.
Rüzgar'ım bir, bir konuşma yapar mısın?
Heh. Efendim.
Konuşma.
Konuşma.
Bir gündemle ilgili evet.
<laughs> Bugün ay, bugün pazar günü, ayın yirmi beşi, e, Şubat'ın yirmi beşi.
Kırayım ağacı.
Arda kırayım ağacı dedi biraz önce. E, arının ayakları yamuk yumuk.
Ağacı kırmaman gerektiğini biliyorsun değil mi Arda'cığım?
Evet. Arda yayı nereden buldu baba Arda?
Evet.
Yerden. <laughs> Bakın yoyum mu?
Arda senin bakayım yayına.
Çok çok.
Bir bakın.
Yay yay.
Geri vereceğim, söz veriyorum.
Dit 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 dit. Bak bak zıplıyor zıplıyor. Affedersiniz bak. Köpek zıplıyor ha.
Ya elini atıyorsun ben. Bir kere atabilirim.
Hayır bak.
Deneyelim.
Bakın. Evet bak. Bakın. Uçuyor.
Yıllar sonra bunları dinleyince çok güzel oluyor.
Bak geliyor.
Birisi Arda sekiz buçuk yaşında. Rüzgar da on bir yaşında şu an. Yayın bulamıyorsunuz.
Ya Rüzgar.
<laughs> Ağaçta tıkalabilir. Aa kuşlara baksanıza ne güzel.
Aa, ne biçim bir Ya ben...
Kötü çocuk.
Ya benim artık.
Sakın Arda, sakın. Arda sakın.
O da baksın yayımı.
Tamam. Rüz- Rüzgarım.
Nerede diyor? Kaykay nerede benim? Bu da benim o. Gel. Baksana. Bu da benim artık.
Yayı bozma da Arda Rüzgarım. Gel bir.
Baba kize. Şey yeri çek bir.
Gel. Bulanır mı?
Biraz da böyle çek. Vi- videosunu çekiyorsun değil mi?
Hmm. Hmm.
Ben bulanırım ya. Ya ben o bulanır.
Takas.
Ne?
Takas.
Hayır.
Ya ben iyi bilemezsin ki.
Takas mı?
Yok vermiyorum.
Takas neydi?
Yok. Değiştirmek istemiyorum.
Benim.
O da benim.
Tamam ben vereceğim, sen de bana vereceksin.
Hayır.
Ben buraya koydum.
Hayır.
Sen de istediğin yere koy.
Atacağım ben de onu.
Atma.
Atma sakın Arda.
Vay. Ha yere koy.
Ben de... Hayır.
Senin buff'ın nerede Arda?
Evet, kolumda. Atıyorum. Bana ne? Oy, can.
Cay. At onu. At onu.
Bunu atarsan sen de onu bana, onu atacaksın biliyorum.
O sen çok onu alırsın.
Yavaşça yere bırak, sen de ona yere doğru, yere, yere doğru gönder. Ha dönüyor ya rüzgar, göster hadi.
E, gelmiyor.
Sen de kaykayı gönder Arda. <laughs> Yaşasın kötülük diyorsun. <laughs> Salaklar ya. <laughs> İçinden gülmeleri çok güzel. Evet. Burada bitirelim. Bal kabaklarımda çok güzel bir pazar günü geçirdim. Sizi seviyorum.